Tam on aydır tartışıyoruz. Silahlı terör örgütü P K K silah bırakacak mı, bırakmayacak mı? Türkiye'nin kırk yıllık en büyük sorunu çünkü. M H P lideri Devlet Bahçeli başlattı süreci. Meclisin açılışında gitti, dem Partilerin elini sıktı. Herkes ne oluyor sorusunu sorarken o her seferinde bir adım daha attı. Öcalan'a gel mecliste konuş çağrısında bulundu. Her açıklaması olay oldu Bahçeli'nin. Sonrasında müzakereler, heyetler, istişareler ve tarihler on bir Temmuz iki bin yirmi beşi gösterdiğinde P K K Süleymaniye'de sembolik bir törenle silah bıraktığını tüm dünyaya duyurdu, gösterdi. otuz P K K'lı katıldı bu törene. Böyle, e, indiler yukarıdan, dağdan aşağı merdivenleri geçtiler ve aşağıda kocaman kurulu bir kazanın içine attılar silahlarını. Silahlar orada yanmaya başladı. Kendi özgür irademizle silahlarımızı imha ediyoruz açıklaması yaptılar. Ankara'dan ilk tepkiyi veren isim herkesin beklediği gibi M H P lideri Bahçeli oldu. Silahların teslim işleminin zamanında tamamlanmasıyla birlikte kötü anılar geride kalacak, yeni yüzyılın mimarı ve mihveri Türk milleti olacaktır dedi. Erdoğan'ın süreci başından beri sahiplendiğini vurguladı ki bundan sonraki süreçte de kimse sanki caymasın der gibi böyle kapıları çat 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 kapattı. Bahçeli inanılmaz kararlı bu süreçte. P K K'nın kurucu önderliği sözünü tuttu ve silahlar bırakıldı dedi. E işte P K K'nın kurucu önderliği sözünü tuttu. Peki Ankara'nın sözüne işte tartışmalar, sorular bu noktada kilitleniyor Ankara'da. Neler olacak sorusu aldı başını gidiyor. K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı Bese Hozat'tı. O, o Süleymaniye'deki törende konuşan ki Bese Hozat'ın bu sürece en çok direnen isimlerin başında geldiği söyleniyordu. Tam tersi oldu. Süreci desteklediklerini açıkladı ama beklentilerini de çok net söyledi. Hukuksal reformlara ihtiyaç var. Yasal ve anayasal düzenleme ciddi ihtiyaç ve gerekliliktir. Evet, Ankara'da bundan sonra neler olacak? Pervin Buldan'ı telefonla aradı Bahçeli, teşekkür etti. Önümüzdeki hafta için randevulaştılar. Bir görüşme olacak dem heyetiyle M H P arasında. Yeni sürecin yol haritası da görülecek. O süreç haritası üzerinde çalışırken, çalışırlarken onlar P K K'da çeşitli yerlerde silah bırakmaya devam edecek gruplar halinde. Suriye'de törenler bekleniyor, Avrupa'da bekleniyor. Böyle bu silah bırakma sürecinin Ekim'e kadar tamamlanmasına dair bir takvimlendirme çalışması da yapılmış. Peki Ankara ne yapacak? Yeni yasal düzenlemeler üzerinde çalışacak. Terörle Mücadele Kanunu ve Türk Ceza Kanunu da değişiklikler öngörülüyor ki bunlar tamamen silah bırakan gruplar için e, öngörülen düzenlemeler ağırlıklı olarak. Silahları bıraktılar. E, Türkiye'ye dönmelerine dair bir takım kolaylıklar sağlanacak. Yargıda e, hazırlıklar da var. İşte cezasını çekmek e, çekmek durumunda e, olanların e, olduğu söyleniyor Ankara'da. O, o nasıl bir ceza düzenlemesi yapılacak onu da göreceğiz ama büyük ölçüde bir ceza indirimine tabi tutulacaklar. Terörle Mücadele Kanunu ve Türk Ceza Kanunu'nda yapılan değişikliklerle beraber tüm e, siyasi tutuklular serbest kalacak mı? DEM Parti el yükseltiyor, C H P bu konuda el yükseltiyor. Sadece Demirtaş değil, Can Atalay, Osman Kavala gibi isimlerin serbest bırakılmasına dönük çağrıların önümüzdeki süreçte de büyüyeceği e, öngörüsü var iktidar cephesinde. Biz gerekli tüm hukuki düzenlemeleri yapıyoruz yanıtını alıyoruz bu soruyu sorduğumuzda. En son AİHM e, ihlal kararı vermişti Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğu için. E, bu doğrultuda AİHM kararlarının da yeniden gözden geçirileceği ve uygulanacağına dair Ankara'nın bir hareketlilik içinde olduğunu söylemem mümkün. Kayyum rejimine son verilecek, belediyeler kanunu değiştirilsin demişti zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kayyumlar yeniden istisna olsun. E bu süreçten C H P'li belediyeler de etkilenecek. Esenyurt ve Şişli belediyelerine terör soruşturması gerekçesiyle kayyum atanmıştı. E, orada da bir değişiklik olacak. Sonrası e, bir infaz kanunu için büyük hazırlık var ve en büyük hazırlık da tabii ki yeni anayasa için. İnfaz kanunu nasıl olacak? İnfaz kanunu çıkmıştı ama daha fare bile doğurmadı tepkisini göstermişti DEM Parti. Çok büyük tepki geldi toplumdan, hayal kırıklığı yarattı. Yeni dönemde daha geniş kapsamlı bir infaz düzenlemesi olacağını anlıyoruz. Hazırlık çalışmaları da şimdiden başlamış durumda. İşte buna genelaf der misiniz, demez misiniz? Hayır demeyeceğiz. Daha öncesinde de demedik ifadesini kullanıyorlar ama yine böyle elli bin altmış bine yakın tutuklunun tahliye edileceği bir infaz paketi üzerinde çalışmalar başladı. iki bin yirmide pandemi nedeniyle açık cezaevinde bulunanlara verilen bir Covid izni vardı. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar uzatılmıştı. Ancak bu tarihten önce suç işleyip cezası kesinleşmeyen hükümlüler düzenlemeden yararlanamamıştı. Bu pakete konulması öngörülmüştü e, ama konulamadı bir türlü. E, şimdi onların da Covid mağdurlarının, Covid tutuklularında e, pakette olacağı yeni bir düzenlemeden e, söz ediyoruz. E, işte çok geniş kapsamlı olabileceğini e, söylemekle yetiniyor şimdi iktidar kulislerindekiler, iktidar kaynakları.
E, şimdi burada e, hasta tutuklulara evde infaz olanağı sağlayan bir madde var yeni düzenlemede infaz kanununda. E, ama ağırlaştırılmış müebbet hükümlüleri bundan yararlanamamıştı. İşte o hükümlülerin de yararlanması öngörülüyor. E, işte terörsüz Türkiye süreci kapsamında DEM'le görüşmeler yürütülürken DEM Parti'nin bir talebi daha vardı. Örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt adına suç e, işlemiş olanlara ceza indirimi getirilsin. Böyle bir düzenleme teklifte yer alsın. O da yer almamıştı. Şimdi bu o düzenleme zaten iki kez Anayasa Mahkemesi tarafından da iptal edilmişti. Pakette yer almamıştı. Şimdi yeni pakette onun da yer alması bekleniyor. Böylelikle e, bu e, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden önce suç işleyenlerin erken tahliyesine olanak tanıyan e, düzenlemenin e, böyle geniş bir kapsamıyla yeniden gündeme getirileceği bir süreci hep beraber göreceğiz. Mecliste tabii bütün bu düzenlemeler için bir yol haritası da e, oluşturulacak. Nasıl yol haritası? Nerede, nasıl yapılacak? Çünkü FETÖ tutukluları da yararlanacak endişesiyle o infaz paketi daraltılmıştı. Belki de büyük ihtimalle e, gelen e, hava da o yönde iktidar tarafından FETÖ tutuklular için çok apayrı yeni bir düzenleme olacak. Onun nasıl olacağını göreceğiz. Meclisteki e, bu Terörsüz Türkiye Komisyonu'nda çoğunluk iktidar cephesinde olacak. Muhalefet partileri de üye verecek. Gazeteciler, siyasetçiler, akademisyenler, toplumun her kesimi, sivil toplum örgütleri bu komisyonda dinlenecek. Bu komisyonun meclis kapanmadan bu ay sonunda kurulmasına dair de bir irade oluşmuş durumda. M H P lideri Bahçeli bu süreç hızlandırılsın da hızlandırılsın diyen isim. Peki terörsüz Türkiye çok güzel. P K K'nın olmadığı bir ülke çok güzel. Hem ekonomik anlamda katkısı da var. Nasıl katkısı var? Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıkladı. Türkiye'nin son elli yılda terörle mücadeleye yaklaşık bir nokta sekiz trilyon dolar harcadığını söyledi ve barış adımları ekonominin gelişmesi için de bir fırsattır dedi. Ama şimdi kafalarda büyük sorular var. Herkes soruyor, bunlar doğru mu, gerçek mi? P K K asla silah bırakır bırakmaz. O sorular hep gündemde olacak ama hep sorgulanacak. Artık P K K'nın da kendini tamamen ortaya koyduğu, herkesçe denetlenebilecek bir sürecin içine girdik. Hükümet de işte bu buraya kadar, buradan geri dönüyoruz deme şansına sahip mi değil mi artık çok zor, çok büyük bir risk, çok göze alındı ve çok önemli bir eşik aşıldı. Bu saatten sonra artık an be an takibe girilecek bir sürecin içinde olacağız. Bakalım e, gerçekten nasıl hızla ilerleyecek, onu da hep beraber göreceğiz. Şimdi bütün muhalefet İYİ Parti dışında Destek veriyor. O komisyonda da e, üyesi olmayacak İYİ Parti'nin meclisteki komisyonda. C H P e, şöyle destekledi. Özgür Özel'in açıklaması çok kritik ve çok önemli. Özgürözel dedi ki tamam, terör örgütünün sembolik de olsa silah bırakmasını memnuniyetle karşılıyoruz. Ülkemizin ihtiyacı terörsüz ve demokratik Türkiye'dir dedi. İşte bu demokratikleşme adımları için C H P'nin çok daha sağlam şekilde el yükselteceği bir sürecin de içine giriyoruz ki e, muhalefet açısından çok kritik, Türkiye için çok kritik. C H P'li belediyelere operasyon üstüne operasyon düzenleniyor. Belediye başkanları tutuklanıyor. O tutuklu belediye başkanlarından biri de Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık. İşte kanser e, teşhisi kondu. Daha öncesinde konulmuş ameliyatlar geçirmiş. Cezaevine alındıktan sonra yine bir ameliyat geçirdi. Tekrar cezaevine alındı. Tekrar işte yoğun bakım, yoğun bakımdan çıktı. Elleri kelepçeli tekrar cezaevine gönderildi. Bu normal mi? Hayır değil. Herkes e, itiraz yükseltirken zaten e, Mansur Yavaş da e, bu kadar ağır bir hasta tutuklu yargılanamaz. Öldükten sonra e, yargılayamazsınız, hemen bırakın. Çalık ölürse bir cinayettir çağrısı yaptı. Gerçekten öyle. Yılmaz Tunç ikinci bir açıklama yaptı. Hastaneden rapor gelirse demişti. E, adli kontrolle tutuksuz yargılaması mümkün olur e, demişti. Şimdi de adli tıp cezaevinde uygun e, kalması uygun değildir derse adli kontrol e, kararı verilebilir. Yani tutuksuz yargılanabilir ya da işte ev hapsi e, olabilir e, anlamına da anlamına geliyor. Böyle bir süreçten bahsediyoruz ama bu, bu süreci bu kadar kanırtmanın ne durumu var, ne e, ne anlamı var? İşte biz hukukun tüm gereklerini yerine getiriyoruz diyen bir hükümet var. O zaman hukuk herkese lazım, acilen hukuk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmaları ne olacak? C H P'nin tüm belediyelerine üst üste yapılan operasyonlar ne olacak? O operasyonların da kısa sürede tamamlanması için zaten Bahçeli'de işte T R T'de yayınlansın İmamoğlu yargılaması çıkışı yapmıştı. Onunla birlikte böyle bir beklenti var. Hızlanacakmış soruşturmalar ama iddianame ortada yok. Yıl sonunda belki bir iddianame görürsünüz gibi e, ifadeler dolaşıyor kulislerde ama belli ki C H P yeni düşman olarak bu süreçte hep itilen, kenarda bırakılan e, bir parti olarak görülecek. Ama C H P'siz bir anayasa masasının kurulması mümkün mü? Değil. E, bunu iktidar cephesindekiler de söylüyor. Yeni anayasa bu döneme yetişmeyebilir.
Yetişirse güzel olur. Çok vurgumuzu yapacağız bu yönde. Numan Kurtulmuş da diyor. O zaman C H P ile müzakere sürecinin de bir an evvel başlatılması gerekiyor. E, başlatılacağına dair bir emare var mı? O da yok. O yüzden bu süreç demokratikleşme açısından çok büyük ölçüde sorgulamaya müsait. O sorgulama hep sürecek. E, toplum hani e, birbirine düşmesin, kutuplaşma olmasın, herkes bu sürece destek versin diyen iktidar cephesi. E, tamam, herkes bu sürece destek versin ama sizin de adım atmanız gerekiyor artık. Beklentiler bu yönde. Ankara'nın en sıcak kulisleri yine burada Hilal Köylü kanalında olacak. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Katıl üyelerine bağımsız gazeteciliğe verdikleri destek için yine yeniden teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.